Arkadaşlar. <laughs> Biz şimdi yine etkinlik yapacağız.
Evet.
Bunun için el işi kağıdına, beyaz kağıda ve şöyle bir görsel hazırlamak için televizyondan görselimizi yakınlaştırdım ve bunu çizeceğim şimdi. Evet arkadaşlar, şimdi görselimizi çizdik. Sırada el işi kağıtlarımız var. Bunları kesip hemen bir koşu geliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi el işi kağıtlarımızı kestik. Ee, ben bir tane Alp'e örnek göstereceğim. Ondan sonra Alp de yapmaya başlayacak. Şuradan şöyle birer tane örnek oluşturacağım. Şöyle birer örnek göstereyim ki renkler karışmasın. Çünkü harfleri bilsek de okumayı tam olarak bilmiyoruz. Sarıyı işaretledik. Bir tane yeşil, bir tane de mor. Şu şekilde ben yazmıştım, işaretledim. Şimdi Alp de yerleştirmeye başlayacak. Anneciğim ver bakalım, ben şimdi onu yapıştırayım. Hadi bakalım. Başladık. Evet. Devam et anneciğim. Harika gidiyorsun. Harika gidiyorsun anneciğim. Süpersin. Çizgilerin dışına çıkmamaya çalış ama, tamam mı? Evet. Doldur, doldur, doldur içine. Masanın üstünden de birazcık alması zor oldu. Al bakalım, ben sana vereyim. Tut. Evet. Al. Tut. Hayır hayır. Sarıya yapıştıracağız ya. Evet. Üst üste değil ama yan yana yapıştır. Tamam mı? Tamam, kalsın kalsın, o önemli değil. Onun yanına yapıştır anneciğim. Nerede elindeki? Hadi burada var, burada var. Al buradan. Şuradan al. Hadi bakalım. Hayır. Anneciğim bana bakar mısın? Alp bana bakar mısın? Sarıları yapıştırıyoruz anneciğim. Hadi. Dikkatimizi dağıtmıyoruz. Evet. Devam et sıradan. Süpersin.
Düşüyor.
Evet, devam et. Hayır, yeşillere mora değil. Sarıya yapıyoruz anneciğim. Bak ben ne dedim? Dedim ki evet, hadi bakalım. Anneciğim sarıya yapıştırıyoruz onu. Bak.
Hayır.
Evet. Evet, yapıştır bakalım.
Devam et. Çok güzel annem. Çorapların da doyumlu oldu. Hayır. Hayır. Sarıya. Evet. Devam et sarıya. Sarıya devam et anneciğim. Evet. Buralar kaldı. Bak az kaldı, gördün mü? Evet. İstersen yeşile geçebilirsin artık. Evet. Hadi bakalım. Şöyle. Ha.
Kişi.
Alamadın mı?
T, C, C almışım. Ama ne almış?
Olsun. Getir onlara ben yapıştırayım o zaman. Ver anneciğim.
Ben ne bileyim.
Hadi diğerini de sen yapıştır.
Ha?
Şuraya yapıştıralım. Boş bulduğumuz bir yere. Bak şuralarda var mesela.
Yok.
E tamam kalsın o zaman. Hadi yeşil yapıştır. Devam et.
Yokmuş.
Yokmuş mu o?
Yokmuş.
Evet.
Bize mamlardan yokmuş var dedi.
Evet artık yeşilleri yapıştırıyoruz değil mi?
O bir şey.
Evet yeşil.
Bir şey mi bu ya?
Evet.
Bu.
Yeşillere devam et. Bir dakika anneciğim. Evet anneciğim. Evet. Çok az kaldı.
Ben aldım.
Bunu isterseniz üçlü, beşli, istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Oraya daha yapıştırıcı sürmedim anneciğim. O yüzden olmaz. Yeşilleri bitirelim önce, tamam mı? Yeşilleri bitir.
Bu.
Hı hı, bitir anneciğim yeşili.
Of.
Al tuttum ben.
Üçgen.
Yapıştır onu da.
Üçgen ne tutmuş?
Yapıştır annem.
Üçgen taş olmuş.
Olsun.
Oynamıyor. Yakmış.
Yokmuş mu?
Yakmış burada.
E tamam al bunları yapıştır o zaman. Bak burada bir sürü yeşil var.
Varmış.
Evet hadi bak böyle bitirelim burayı, yapışkan kurumasın.
Varmış burada. Buradaymış.
Tamam.
Pişkan. Pişkan da bu yere yapışacaklar. Burası pişkan yokmuş. Yapmış burası.
Bak burada boşluklar var ya. Buralara yeşilleri yapıştırmamız gerekiyor. Boşluk kalmasın.
O.
Normalde kalemle boyamış olsak her noktasını boyamamız gerekiyor. Evet.
Bitti.
Daha var. Şurada birkaç tane daha yapıştıralım. Sonra mora geçelim.
Bu şey yok. Bu lipstick yokmuş.
Tamam, mora geçelim o zaman artık. Şimdi mora geçtik.
Hayır, kıramadım. <laughs> Hayır, kıramadım.
Ben morları sana yaklaştırayım şöyle. Al anneciğim.
Belki küçük olmuş böyle.
Olsun. Yapıştır.
Abi, abi küçük olmuş.
Yapıştır. Yapıştır anneciğim.
Abi küçük.
Evet, yapıştır.
Bu da işte böyle.
Yapıştır, yapıştır anneciğim.
Mor.
Evet.
Bu da mor.
Daha çok ama çizgilerin böyle içine yapıştırmaya çalış, tamam mı, bu şekilde. Bak yeşilin üstüne geçmemen lazım. Bir saniye. Yeşilin içine geçme.
Hı?
Anneciğim buradaki boşlukları yapıştırır mısın?
Tamam.
Hadi bakalım.
Geleyim. Kıyım.
Yeşili yapıştırdın ama. Bilerek yapıyorsun. Hayır. Biz hangi rengi yapıyoruz şu an?
Mor.
O zaman moru yapmamız lazım değil mi?
Madem.
E, al mor.
Aramadım.
Aldın mı?
Aramadım. Yok.
Ben alayım sana.
Hayır.
E, hadi.
Hayır. Hayır. Adem.
Hadi yapıştır bakalım.
Abica abica.
Hadi yapıştır. Bitirelim. Bitir bakalım. Bak şurada da var anneciğim. Bak burada da var. Bunu da yapıştır. Yapıştırır mısın?
Yaptırmadım. Burada yok.
Hı.
Ay yokmuş bu işi.
Bak burada üç tane kaldı. Bakayım. Bu da mor sanırım. Bu da mor. Ben de sana yardım edeyim. Bitirelim birlikte, olur mu? Olur mu?
Bitti.
E diğerleri nerede? Üç tane vardı.
Burada.
Heh.
Nerede bile?
Bakalım.
Bitti.
Bitirdik. Buraları da e, beyaz, mavi tarzında olabilir ama biz boş bırakmayı tercih ettik. Ve gökkuşağımız hazır. Gösterir misin anneciğim? Kaldır şöyle bana doğru çevir. Çevir anneciğim bana doğru. Bakalım. Oo, süper oldu. Yüzünü de göster. <laughs> Görüşürüz arkadaşlar der misin anneciğim?
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Eğer ki hala kanalımıza abone değilseniz kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Sizi seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.